Merhabalar. Okula gitmeden önceki son video. Tamam. Bilgisayar nerede? Ha? Nasıl yer yok lan? Evet. What the f... Bir şey diyeceğim. Yerel diskte on dört gigabayt diyor da on dört gigabaytım yok. Normalde burası yetmiş. Bu arada bunları indirdim. Bunun sayesinde indirdim. Ve bunları nasıl indirdiğimi de size göstereceğim. Windows on bir nasıl yüklenir? Oğlum ben böyle bir kanal değildim lan. Ben öyle Neighbor çekiyordum full amına. Ya önceki kanalımda. Windows on bir I S O. iOS yani. Bu. Girdin. Ben bunun linkini koymayacağım ama <laughs> neyse. Heh. Ha, buradan aşağı iniyorsunuz. Burada indir seç var. Şu Windows on bir yazıyor. Onu şey yaptınız. Şimdi indir dediniz. Burada dili seçiyoruz. Ben Türkçeyi seçiyorum. Onayla diyoruz. Evet. altmış dört bit indir dediğinizde heh, birazcık bekleyince bir geliyor. Bunu bekleyip indirebilirsiniz. Ben de öncekinde inikti. Onu indirdiğinizde bir tane daha şey indirmek zorundasınız. Burada flash belleğiniz olmak zorunda. Bunu indirip göstermem lazım. Çünkü bunu normal bir şekilde gösteremem. Bunu böyle indireceğim. Ben çok en basitinden yapacağım. Yapıyorum yani, onu söylüyorum.
Bakın. Burada elbette şey. Sizin disk, yani disk diyorum ya. Şey, şeyiniz olacak. Flash belleğiniz olacak. U S B'niz olacak. Buradan I S O'nun şeyini seçeceksiniz. Disk yok bende. Bakın. Onu seçip başlat diyeceksiniz. Eğer bilgisayarınız kötüyse burayı N R S miydi neydi öyle bir şey yazıyor. Ona seçeceksiniz. Başlata basacaksınız. Burası dolduğunda flash diskiniz olmuş demektir. Siktir et. Neyse. Flash diskiniz dolmuş demektir. Sonra flash diskinizin içine girin. Böyle şeyler olacak ama eğer sizde ıı, flash yani flash ananı açtı ondan, eğer T, T P M iki falan yoksa sizde, yani T P M'yi bilgisayarınız karşılamıyorsa ve farklı şeyleri karşılamıyorsa, ben de neredeyse yüzde doksanını karşılamıyor. Benimki kaçtan kalma ya? Kaç? iki bin yirmi birden falan kalma. iki bin yirmiden kalma. dört beş yıllık bilgisayar kaldırmadı. Anasını yollamışlar zaten. İnternet kafe bilgisayar oğlum bu. Her şeyi açması lazım. Değil mi? Ama açmıyor. Neyse buradan aşağı ineceğim, bir şey bakacağım. Evet, silinmiş. Orayı yok, silmemişler. Bunun içindeki her şeyi değiştiriyorlar arkadaşlar. Ha, şunun üstüne tıkla aç. Not defterinde aç. Yalnızca bir kez. Bakın hiçbir şey yok içinde, görüyor musunuz? Neyse. Hiçbir şey yok. Ayrı dosyaları da bunlar güncelliyor. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Rufus'tan Rufus'a bir tekrar girebilir miyim? Bir saniye.
Rufus'tan başlata bastığınızda orada birkaç şey yazacak. En üstte T D M falan o ikisi en üstte iki tane şey olacak. Onlar size seçili olacak. Sonra başlata basacaksınız yine. Başlat mıydı? Öyle bir şey yazıyordu. Ona basacaksınız. Hayır. Ona basacaksınız ve bitecek. Bu Efe yani şey yok. Benim size gösterdiğim dosya yok ve o dosyanın inmesi de on on beş yarım saat.
Aşkım seni ben götüreceğim ha.
Hmm.
Fazla şey yapamayacağım.
Benim beş dakikam kaldı lan, ben beş dakikaya okula gidiyorum amına. <laughs> beş dakikada size video çekiyorum. Neyse. Bu video bu kadar olsun, kısa olsun, öz olsun. Bu kadar yani. Hadi, hadi bay bay. Çünkü benim bu videoyu ed- editlemeden direkt atacağım. Çünkü hiç küfür etmedim. Ya da kendi ben küfür ettiğimde seni ben koyayım. Bakın bak böyle. Böyle işte. Ben küfürlerimi öyle yapıyorum. Kendim editliyorum ama. Neyse bay bay. Neyse bay bay ne lan? O ne oğlum? <laughs> Neyse hadi bay bay. Abone olup like at.